son dinleyicimizin de tek bir suali vardı. Ee, dedi ki hocaların dedi böyle dedi sosyal medyada falan böyle dedi bir birbirlerini tekfir eden şey yapan şeyler var falan dedi. Biz de dedi, dedi kendi aramızda diyoruz ki diğer ya dedi böyle, böyle partisyon bir alemi yok. İslamiyet'in temel bilgileri e, öğrendikten sonra zaten biz onu anlatıyoruz ya. Evet. Eğer Hüseyin kitapları esas alınırsa mesele yok tartışma da olmaz. Sen şimdi diyorsun ki İmam Gazali Hazretleri Kimya-i kitabında böyle buyuruyor. Osman'ın ne diyecek burada? Hiçbir şey. Hiçbir şey. İmam Gazali Hazretleri böyle buyuruyor. Ama adam Diyanet İşleri Başkanı olmuş. Seneler önce olduydu. Defalarca anlattık onu. Adam böyle şey, şeyleri görünce, kameraları görünce bana göre kurban sünnet. Çok affedersin de kaba tabirle söyleyeyim. Adama ya. Bu adamın kibirlisi bizi. Malik, İmam Şafi, İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri zaten sünnet diyor. Bu kadar mı kibirlisiniz? Neyi biliyorsunuz siz? Ya Şafi'de, Malik'i de, Malik de Hanbel'i de sünnettir. İmam Azam'ın başka delile vurmuş. Aynı şekilde Vacip demiş. Yani diğer üç mezhep imamı vacip kelimesini kullanmıyor. Müekkep sünnet kelimesini kullanıyor. Evet. Müekkep sünnet vacip e, statüsünde neredeyse. E, dolayısıyla e, İslamiyet'te nakil mi esas? Tabii nakil esas. E, şimdi İbn-i de böyle buyuruyor. Ha, yanlış anlamışsın. Yanlış anlamışsın. Bakarız nereden böyle. Ha, arkadaş yanlış anlamışsın. Yanlış anlamışsın. E, orada öyle değil böyledir. Ha, o da hesap sahibi ise, itikadlı düzgünse problem olmaz. Zaten İslami, İslami konular öyle televizyonlarda şurada burada tartışma konularda gündeme gelmez. Böyle zıtlık çıkan televizyonlar çıkanlar vardı. Öyle geberip gidenler de var zaten. Evet. Öyle ee, Emevi namazı diye saldıran alçaklar da vardı. Geberdi gitti çoğu da. Zamanımızda ee, zamanımız da var. İster etiketli olsun, ister sarıklı olsun, kim olursa olsun ne olursa olsun ağzından çıkana bakarız biz. E sen gidiyorsun orada şaklavanlık yapıyorsun, şov yapıyorsun, adamlar tavır geçiyor. Ha iyi, iyi falan filan. Öyle değil. Böyle şey mi olur ya? İslami konular aynı şekilde neydi belirsiz kimseler ne, tartışılır mı? Ha, bir zamanlar birisi bir teklif yaptı. Efendim gelin de işte yani, bu konuları bir dedi sizinle böyle tartışalım. Anlamadım ne? Neyi tartışacaksın ya? Kalem siyah bitti. Ya kabul edersin ya reddedersin arkadaşım ya. Neyi tartışacağım? Ben kimim sen kimsin? Sorgulayacakmış. Neyi? Allah bilen emirlerini. Edepsizliğe bak ya. Evet. Onun öyle şey. Edepsizliğe bak. Ben kabul etmez. Sen etme be arkadaşım ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlattı. Zaten kalplere müdahale etmek Allah Allah'tan en Bizim vasitemiz nedir? Dert etmek. Ben kabul etmez. Sen etme. Bana ne? Beni ilgilendirmez o. Ama doğrusu bu. Doğrusu bu. Ve bugün hani din görevlisi olarak şey yapanlar din gayreti yok. Çoğunda yok onda var. Onlarda az sesler çıkamıyor. Bir gayreti yok. Dinin emri budur, dinin emri budur. Ben görüşüm olmaz diyemiyor. Ha, bana göre diye başlıyor. Edepsizliğin daniskası bu ya. ben devlet memuruyum diyor. Ha, sırtını devlete dayıyor. Ondan sonra dine saldırıyor. Dine saldırıyor. Dini göre ben vazifemi yaparım. Devlet memuru vazifesi giden namazımı kıldım ama her türlü pisliği de yaparım diyenler var bir de Var, var tabi Ya bir tanesi de ya bu güney illerimizden birisiydi. Ben dedi değiştim dedi. Ama dedi namazı kıldırıyorum dedi. yapıyorum dedi. Yani dükkanı açıyorum ve millete değiştim diyor. Ya değiştim imam olması caiz mi? Adam açık açık söylüyor ya. Devlet memuru olduğu için efendim yani alamaz. Alamaz. Ya hiç olmazsa yapacağım bari din gayreti söz konusu olsa onu geri hizmetlerde bir yere kullan bari tamam mı? Onu imam olarak kullanma. Evet. Yani i̇mam olarak kullanma. Dolayısıyla efendim e, dolayısıyla e, biz buna zaten temelden karşıyız. Öyle tartışılması, hele sosyal medyada, bilmem gündeme getirmesi, televizyonlarda, radyolarda, efendim gelelim de karşılıklı olarak şey yapayım. Ta tekerete eski binasındaydı, biz kaza konusunu e, işte e, anlatmaya başladığımızda bir gün birisi aradı, işte dedi siz de böyle böyle diyorsunuz dedi, biz dedi işte dört beş de arkadaşız dedi, bir araya gelelim bunları böyle bir tartışalım. Anlamadım dedim, siz kimsiniz dedim ya, siz kimsiniz ki, siz kimsiniz ki? Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala ile dört mezhepte de mütehassıs olan evladı Resul ve mürşidi kamil olan bir hocası var. Senin hocan kim? Değil mi? Evet. Diyor ki ben hocamdan öğrendim bunları. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala. Dolayısıyla Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi teala ile kitaplarının hepsi sağlamdır, sıhhatlidir. Vakilleri de öyledir. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.